Herkese günaydın.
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 Günaydın oğlum. Alya nerede?
Ee, Alya uyuyor.
Ya, yine yalan söylüyorsun. Bak oraya.
Selamünaleyküm dayı.
Ve aleyküm selam. Maşallah.
Selamünaleyküm anne.
Aleyküm selam.
Selamünaleyküm eltilerim.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm Fuat abi.
Aleykümselam.
Elbisesi yanmıştı. Bunu böyle nasıl giymiş olabilir ki? O gerçekten çok akıllı bir kız.
Otur hadi. Otur kızım, kocanın yanına geç.
Tamam. Umarım çok geç kalmamışımdır dayı.
Hayır, geç kalmadın. Ha, bir şey soracağım. Bana dayı demeyi bırak lütfen. Bundan sonra bana baba de.
Osman Bey, <laughs> oğlumuzla evlenmiş olması seninle olan akrabalık bağının değiştiği anlamına gelmez. Bence dayı gayet iyi. Hem kulağa çok hoş geliyor. Bu onun kararı tabii, gelinin.
Düğünden sonraki davet işini düşündünüz mü?
Davet mi? E, düğün yemeği gibi mi?
Düğünden sonra verilecek davet yemek değildir. Alya kızım, bunu Zeyn'e sen anlat. Bu davetin niçin bu kadar önemli olduğunu izah et.
Gelenekler konusunda Zeyn'in fazla bir fikri yoktur. Ama sen artık buradasın. Yavaş yavaş senden bir şeyler öğrenir. Her neyse, bugün yapacak çok işim var. Birkaç saat süreyle büromda olacağım. Sonra bir yetimhaneye gideceğim. Allah'a bir adağım vardı. Zeyn olur da bir gün hayat arkadaşını bulursa, ona iyi bakacak bir eşi olursa, bir yetimhaneye giderek oradaki bütün çocuklara ikramda bulunacaktım. Allah bu dileğimi yerine getirdi. Şimdi de ben ona verdiğim sözü tutmalıyım. Sonra da yarınki davet için hazırlıklara başlarız.
Baba, biz daha yeni evlendik. Bunu bütün dünyaya duyurmaya ne gerek var ki? Bence böyle bir gereklilik yok baba.
Hayır, bu gerekli oğlum.
Bak baba, benim tek söylediğim bunun...
A, anne, dayım son derece haklı. Bu evliliği ilan etmek gerek. Dinimizin bize emrettiklerini yapmaya mecburuz. Ancak o zaman bu evlilik tamamlanmış olur. Değil mi dayı?
Alya doğru söylüyor.
Alya yine benimle oyun oynuyor. Ben davete gerek olmadığını söylediğim halde ne diye aksini söyleyip bana karşı geliyor ki?
Üzgünüm Zeyn. Amacım sana karşı çıkmak değildi. Ama dayımın dediği gibi gelenekler hakkında pek bir şey bilmiyorsun. Bu bir sünnet. Herkese sadece evlendiğimizi ilan ettiğimiz bir şey değil. Bu evliliğimizi tamamlayacak bir gelenek.
Şuraya bak, içine benim tişörtümü giymiş.
Lehenga kuru ama bu yanmış. Ne yapsam acaba?
Anne bak. Alya Zeyn'in tişörtünü giymiş.
Beintehaa, beintehaa.